Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Bu videomuzda Karacaahmet Mezarlığı'nda, Zincirlikuyu Mezarlığı'nda ve Aşiyan Mezarlığı'nda yatmakta olan ve yakın zamanda, özellikle yakın zamanda kaybettiğimiz değerlerimizi, büyüklerimizi ziyaret edeceğiz. Onları hep birlikte anacağız. Osman Sınav. Osman Sınav'ın hayat yolculuğu Ağustos bin dokuz yüz elli altıda Burdur'da dünyaya gelerek başlamıştır. Türk sinemasına yapımcı, yönetmen, senarist ve reklamcı olarak damgasını vurmuştur. bin dokuz yüz yetmiş beşte İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi Resim Bölümünden mezun olmuştur. Tekstil tasarımlarıyla da ilgilendiği için bin dokuz yüz yetmiş yedide aynı okulun Uygulamalı Sanatlar Yüksekokulu Tekstil Dizaynı bölümüne kaydolmuştur. Reklamcılık kariyerine bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen dört yılları arasında Grafika Lintas'ta devam etmiştir. bin dokuz yüz seksen dörtte Sinegraf Film Yapım Yönetim Limited şirketini kurmuştur. beş yüze yakın reklamcılık serüvenini bin dokuz yüz seksen yedide noktalamış, artık sadece sinema projelerine odaklanmaya karar vermiştir. Televizyon dizileri ve uzun metrajlı filmlerle yönetmenlik kariyeri başlamıştır. Yalancı Şafak, Küçük Dünya ve Aşka Kimse Yok filmlerini çekmiştir. bin dokuz yüz doksan üçte Süper Baba dizisinin yönetmenliğini yapmıştır. bin dokuz yüz doksan dörtte Yalancı filmiyle Mehmet Aslantuğ'a en iyi oyuncu, kendisine de en iyi yönetmen dalında Altın Portakal ödülünü kazandırmıştır. Melek Apartmanı, Mavi Düşler ve Sıcak Saatler gibi dizilere imza atmış. bin dokuz yüz doksan sekizde Mehmet Aslantuğ ve Ayşegül Aldinç ile Gerilla filmini çekmiştir. Kenan İmirzalıoğlu'nu keşfetmiş. Onun güçlü bir yüzü olduğunu düşünmüştür. İmirzalıoğlu ile ortaklıkları bin dokuz yüz doksan sekizde Deli Yürek dizisiyle başlamıştır. Bumerang Cehennemi filmiyle büyük gişe başarısı elde etmiş. iki bin ikide Savaş Dinçer'le Ekmek Teknesi'ni çekmiş. Kurtlar Vadisi'nin ilk elli beş bölümünde yönetmenlik ve yapımcılık yapmıştır. Ancak başka projelere yönelmek için bu diziyi bırakmıştır. Son olarak Pars, Kiraz Operasyonu'nu yönetmiş ve yapımcılığını üstlenmiştir. iki bin on ikide Güzel Sanatlar Üniversitesi Sinema ve Televizyon bölümünden özel bir törenle mezun olmuştur. Kendisini milliyetçi olarak tanımlamış. Ancak vatansever bir anlayışa sahip olduğunu, kavmiyetçiliğe dayanmayan bir milliyetçiliği benimsediğini belirtmiştir. Gençliğinde ülkücü olduğunu fakat on iki Eylül darbesinden sonra ideolojiden uzaklaştığını söylemiştir. Solculardan daha çok devrimci bir duruş sergilediğini ifade etmiştir. Özgürce düşünmeyi engellemek faşizmdir demiştir. bin dokuz yüz seksen beşte Tangül Sınav ile evlenmiş. Bu evlilikten üç çocuğu olmuştur. iki bin on altıda eşinden ayrılmıştır. Osman Sınav yirmi Mart iki bin yirmi beşte altmış sekiz yaşında kanser nedeniyle İstanbul'da hayata veda etmiştir. Cenazesi yirmi iki Mart'ta Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilmiştir. Günümüzde Sınav ailesi kabristanlığında yatmaktadır.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Hasretin ile yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi. Şimdi öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Terim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli.
Edip Akbayram, asıl adıyla Ahmet Edip Akbayram. Edip Akbayram'ın hayat hikayesi bin dokuz yüz ellide Gaziantep'te dünyaya gelmesiyle başlamıştır. Türk müziğine damga vuran bir sanatçı olmuştur. Henüz dokuz aylıkken çocuk felcine yakalanmıştır. Çocukluğunu bu hastalığın gölgesinde geçirmiştir. Ancak müziğe olan tutkusu o yıllarda filizlenmiştir. Haftalığımdan biriktirdiğim paralarla pop şarkıcıların konserlerine gider, eve dönünce aynanın karşısında taklitlerini yapardım demiştir. Lisede arkadaşlarıyla oluşturduğu orkestrada Pir Sultan Abdal'ın, Karacaoğlan'ın deyişlerinden besteler yapmış, bu besteleri çalıp söylemiştir. İlk plağı Kendim Ettim, Kendim Buldumu lise yıllarında çıkarmıştır. Bu plağı Siyah Örümcekler grubuyla kaydetmiş. Plak iki farklı baskıyla müzikseverlere ulaşmıştır. Gaziantep'ten sonra Adana'ya gitmiş ve orkestrasıyla ilk kez sahneye çıkmıştır. bin dokuz yüz altmış sekizde liseyi bitirip İstanbul'a gitmiş. Doktorluk hayaliyle üniversite sınavlarına girmiş. Diş hekimliğini kazanmıştır. Ancak müzik aşkı ağır basmış ve bu mesleği bırakıp kendini tamamen müziğe adamıştır. İstanbul'a geldikten sonra bin dokuz yüz yetmiş birde Altın Mikrofon yarışmasına katılmış. Aşık Veysel'in bir şiirinden esinlenerek bestelediği Kükredi Çimenler ile birinciliği kazanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Dostlar Orkestrası'nı kurmuş. Anadolu pop müziğinin öncülerinden biri olmuştur. Kara Kuzu, Deniz Üstü Köpürür ve Garip adlı kırk beşliklerle ödüller almış. Ünü tüm yurda yayılmıştır. Aldırma Gönül ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz parçalarıyla satış rekorları kırmış. Altın plak kazanmıştır. iki yüz elliye yakın ödül kariyerinin parlaklığını göstermiştir. bin dokuz yüz seksenler Edip Akbayram ve benzeri sanatçılar için zorlu geçmiştir. bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında besteleri T R T'de yasaklanmıştır. Ancak doksanların ortasında Türküler Yanmaz albümüyle yeniden çıkış yapmıştır. Bu albümü Sivas katliamında hayatını kaybedenlere ithaf etmiştir.
bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Ayten Hanım ile evlenmiş. Bu evlilikten Türkü ve Ozan adında bir kızı ve bir oğlu olmuştur. iki Mart iki bin yirmi beşte zatürre tedavisi sonrası geçirdiği iç kanama nedeniyle Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde elli üç gün yoğun bakımda kalmış ve çoklu organ yetmezliği sonucu hayatını kaybetmiştir. Vefatından iki gün sonra dört Mart iki bin yirmi beşte anma töreninin ardından Teşvikiye Camisi'nde kılınan cenaze namazının sonrasında Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verilmiştir. İşte Edip abimiz burada yatmaktadır. Zincirlikuyu Mezarlığı'ndayız. Şinasi Yurtsever'in kabrinin başındayız. Şinasi Yurtsever'in hayat yolculuğu on altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Erzincan'da başlamıştır. Oyunculuğuyla tanınan Şinasi Yurtsever, dokuz Eylül Üniversitesi Tiyatro Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Oyunculuk serüveni ailesinin bin dokuz yüz seksen birde Erzincan'dan İzmir'e göç etmesiyle yeni bir yön almıştır. Özgür Ozan, Necmi Yapıcı ve Aşkın Şenol gibi arkadaşlarıyla birlikte dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk bölümüne girmiştir. bin dokuz yüz doksan yediden iki bine kadar süren Küçük İbo dizisinde Selçuk karakteriyle ilk kez geniş kitlelerce tanınmıştır. Yılan Hikayesi dizisinde sekiz bölüm konuk oyuncu olarak yer almıştır. Kınalı Kar, Avrupa Yakası, Yabancı Damat, Bir Bulut Olsam ve Aşk ve Ceza gibi birçok televizyon dizisinde yeteneğini göstermiştir. Sinemaya iki bin üçte Yazı Tura filminde Basri karakteriyle adım atmıştır. iki bin dokuzda Selçuk Aydemir ile tanışması kariyerinde yeni bir dönüm noktası olmuştur. Selçuk Aydemir'in projelerinde rol almaya başlamış. iki bin on ikide İşler Güçler dizisinde yapımcı Hakkı karakteriyle büyük bir çıkış yapmıştır. iki bin on üçte Düğün Dernek filminde Yılmaz'ı canlandırmıştır. iki bin on dörtte ise Kardeş Payı dizisinde Büyük Hilmi rolüyle izleyicinin sevgisini kazanmıştır. Ne yazık ki Şinasi Yurtsever on üç Mart iki bin yirmi beş tarihinde mide kanseri nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Cenazesi on beş Mart iki bin yirmi beş tarihinde Barbaros Hayrettin Paşa Camisi'nde kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verilmiştir. Günümüzde burada yatmaktadır.
Zincirlikuyu mezarlığına gelmişken Kemal Sunal'ı ziyaret etmeden gitmek tabii ki olmaz. Yolumuzun üstü hem de onun kabrini görüp geçmek olmaz dedik. Onu da ziyaret edip şimdi Filiz ablamızın kabrine doğru yol alalım. Aşiyan Mezarlığı'ndayız. Filiz Akın'ı, Filiz ablamızı ziyarete geldik. Türk sinemasının önemli isimlerinden yediden yetmişe herkesin gönlünde taht kurmuş Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncalarından biri olan Filiz ablamız. bin dokuz yüz kırk üç yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Annesi Ankaralı bir terzi, babası ise Afyonlu bir hakimdir. üç yaşına kadar Beypazarı'nda yaşamış. İlkokula beş buçuk yaşında Kızılay'da başlamıştır. yedi yaşındayken anne ve babasının ayrılığı hayatını erken yaşta şekillendiren dönüm noktalarından biri olmuştur. Ortaokul ve lise yıllarını Ankara Koleji'nde yatılı ve burslu olarak geçirmiştir. Resim ve kompozisyon yeteneğiyle dikkat çekmiş, öğretmenlerinin gözünde ideal bir öğrenci olmuştur. Taklit yeteneğiyle arkadaşlarını eğlendiren Filiz, bin dokuz yüz altmışta kolejden mezun olduğunda önünde yepyeni bir yol açılmıştır. İngilizce ve Fransızcayı akıcı bir şekilde konuşmayı öğrenmiş. Hatta İtalyancaya da merak salmıştır. Yeşilçam'a adım atışı tam bir tesadüf eseri olmuştur. Lise arkadaşının annesinin teşvikiyle bin dokuz yüz altmış ikide Artist dergisinin yarışmasına bir fotoğraf göndermiş ve birinciliği kazanmıştır. Ödülün bir filmde oynama şartına bağlı olduğunu öğrenince de önce tereddüt etmiş ama daha sonra Memduh Ün'ün ısrarıyla ikna olmuştur. Annesiyle birlikte İstanbul'a gelmiş ve Akasyalar Açarken filmiyle sinema dünyasına merhaba demiştir. Sinema yıllarında Ayhan Işık'tan Cüneyt Arkın'a, Yılmaz Güney'den Tarık Akan'a kadar Dönemin pek çok yıldızıyla kamera karşısına geçmiştir. Kadın Berberi filminin setinde tanıştığı Türker İnanoğlu ile bin dokuz yüz altmış dörtte evlenmiş ve bir yıl sonra oğulları İlker İnanoğlu dünyaya gelmiştir. Ancak bu evlilik bin dokuz yüz yetmiş dört yılında sona ermiştir. Gurbet Kuşları, Kader, Ankara Ekspresi gibi filmlerle izleyicinin gönlünde taht kurmuştur. Ankara Ekspresi'ndeki Hilda rolüyle Altın Portakal ödülünü kazanmıştır. Sarışınlığı ve zarafetiyle Yeşilçam'ın kolejli kızı olarak anılmıştır. Türk sinemasında adeta bir devrim yaratmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beşte Babaların Babası filmiyle sinemaya veda etmiştir. Ama bu bir son değil, yeni bir başlangıç olmuştur. Ekonomik zorluklar onu tekrar sahneye yöneltmiştir. Ses sanatçısı olarak sahne almaya başlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş beşten bin dokuz yüz seksen bire kadar gazinolarda şarkı söylemiş. Zeki Müren ve Bülent Ersoy gibi isimlerle aynı sahneyi paylaşmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İzmir'de bir saldırıdan kıl payı kurtulmuş ve bacağından bıçaklanmıştır. Ama aynı gece sahneye çıkacak kadar güçlü kadın olduğunu göstermiştir. bin dokuz yüz seksen ikide Leon Bubi ile evlenip Paris'e yerleşmiştir. on dört yıl aradan sonra bin dokuz yüz seksen dokuzda Geçmiş Bahar Mimozaları dizisiyle ekranlara dönmüştür. bin dokuz yüz doksan ikide ilk kitabı Güzelliklere Merhaba'yı yazmıştır. bin dokuz yüz doksan üçte Leon'dan ayrılmıştır. Bir yıl sonra M İ T Müsteşarı Sönmez Köksal ile evlilik yapar. iki bin ikide kanserle mücadele etmiş ve hastalığı yenmiştir. Ancak bu süreç ses tellerini ve bir kulağındaki işitmeyi etkilemiştir. iki bin beşte Hayata Merhaba kitabıyla bu zorlu yolculuğunu paylaşmış, kanser farkındalığı için kampanyalara öncülük etmiştir. iki bin altıda güzellik ve sağlık üzerine bir kitap, iki bin on üçte ise mutfak tutkusunu yansıtan Lezzete Merhaba'yı yayımlamıştır. Televizyonda programlar sunmuş, gazete köşelerinde yazılar kaleme almıştır. Filiz Akın yirmi bir Mart iki bin yirmi beşte seksen iki yaşında İstanbul'da hayata veda etmiştir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün farklı mezarlıklardaki, İstanbul'un farklı mezarlıklarındaki büyüklerimizi, değerlerimizi ziyaret ettik. Onları andık. Ruhlarına dualar okuduk. Başka bir videoda görüşmek üzere.